Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber yakışıklı genç?
İyilik, siz sormalı.
Ha? Merhaba. Nasılsınız?
İyilik, sağ olun.
Bir röportaj yapacağız da.
Tabii.
Yapalım mı?
Peki.
E, oturayım o zaman da. Selamun aleyküm. Ama önce bayanlar.
Ama bana sırtını dönmek.
Ne haber?
İyidir, sizden ne haber?
İyi. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz?
O da bize bırakın ne yaptığımızı. Ne sorayım sana? Hadi bana şunu sor de.
Ne sormak istiyorsanız onu sorun.
Milli takım çok iyi gidiyor. Onları anlatın. Biraz anlatın ya.
Aa evet, basketbol maçlarını takip ediyorum. Çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Bu ak- ama yani biraz ben sonra devam edeyim en iyisi.
Evet,
Hı, peki. Ee, maçlar çok güzel gidiyor. Bu akşam olması lazım. Fransa maçı var. Onu izleyeceğim. Bu kadar, başka bir derdim yok.
Efendim hayatım. Ay yok bir tanem yok ya. Ben de seni özledim ama yapacak bir şey yok yani. Özlemekte bu işler olsaydı herkes herkesi özlerdi. İşler olurdu yani. Anladım. Yok ben soğanı sevmem, yemeğe koyma. Tamam canım, öpüyorum seni. Hadi. Buyurun, dinliyorum ben sizi.
Anlattım, bitti. Siz sorun biraz da.
Ee, at yarışlarının ne olacak?
At yarışı takip etmiyorum.
En çok kimi dinliyorsun? Niye onu seviyorsun? Neden onu seviyorsun? Kaç yıldan beri seviyorsun? Hala sevmeye devam edecek misin?
En çok kimi seviyorum? En çok. Klasik müzik dinlerim de ben genelde.
Evet. Evet.
Yani klasik müzik dinliyorum.
Kimi seviyorsun?
Sebastian Bach'ı dinlerim.
Anladım. Başka? Başka kimi seviyorsun sen?
Başka?
Başka dinlediğin birisi var mı?
Yok.
Evet.
Sakallar çıkmıyor galiba her taraftan. Köstele durumu söz konusu mu yoksa köstelelik yaşanıyor mu?
Yok. Hiç jilet, jilet, jilet kullanmadım.
O yok bu yok, ne var?
Kullanmayı sevmiyorum.
Sen şimdi
Makineyle daha güzel oluyor.
şimdi makineden aynı. Şimdi burada çıktığını iddia ediyorsun. Burada da çıktığını iddia ediyorsun.
Ya makine oralara giremiyorsun, ciletle ne öyle.
Niye burada bir yoğunluk mu var? Makineye niye giremiyor? Yollar mı kapalı anlamadım yani.
Yok. Çıkmıyor, ben ne yapabilirim ki çıkmaz.
Ama demin dedin ki çıkıyor dedim. Makineyle kesiyorum. Permanent kullanmıyorum dedin. Şimdi de çıkmıyor diyorsun.
Tamam.
Ayaküstü yalan saydın attın bize. otuz saniye kırk tane yalan uydurdun.
Yok çık.
Yok makine girmiyor. Yok bilmem giriş yasak, çıkış kapalı. Bu ne? kırk tane yalan dolan. Ha?
Öyle ne yapayım abim, çıkmayan şeye ne diyeyim?
Ha? Sevgilin mi bu? Ay iki değil vallahi. Çok yalan konuşuyor. Eğer adaysa da vazgeç. Bak göz göre göre yalan buna derler. Aha da görüyorum bak gözüm görüyor ha. Dur bak bak. E kösele. Değil diyor ya. Ondan sonra diyor ki abicim evet kösele. Ne yapayım çıkmıyorsa diyor.
Abi bir saniye böyle.
Ya abim, abim abi parmak hareketleri yapma. Yapma. Hoşlanmıyorum el hareketlerinden ben. Yaptım seni çok ayıp. Daha dakika bir gol iki yaklaşık on metreden ya.
Abi bana bir söz hakkı ver, ben de konuşayım.
Sana söz hakkı veremeyeceğim. Gene yalan konuşacaksın. Baba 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 bak ya. Bakar mısın sen ya? Yani üç tane tüy var arkada. Ya olabilir. Evet diyor üç tane var. Dördüncü gelmiyor abi de.
Abi tamam, üç tane var, dördüncü gelmiyor.
Ama ayıp. Ama ayıp. Yani yetmiş milyonu kandırmaya çalışıyorsun.
Niye abi, neresi ayıp? Abi ben niye kandırayım?
Yaş kaç?
yirmi üç.
yirmi üçte yirmi üç tane yalan konuşuyorsan kırk üçte kırk üçe tamamlayacaksın onu sen.
Ya.
Ya sen bizi saf mı gördün ya? Saftirik falan mı? Ne, neye benziyoruz biz? Ayıp.
Abi ben bir şey demedim ki, çıkmayana nasıl çıkartayım ben?
Ayıp. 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 Hiç adam olmayı düşündün mü?
Düşündüm tabii, biz de o için uğraşıyoruz. Adam olmak için uğraşıyoruz.
Ha öyle olamadım. Farkındasın değil mi?
Olacağım. Niye olamadım?
Ne zaman olacaksın?
Ne, niye olamadım ki abicim ben?
E sen diyor bak gene yalan konuştu bak. E demin olacağım şimdi niye olamadım ki diyorsun. Şimdi oldum diyorsun.
Olacağım işte, şu an oldum durumdayım. Oluyorum işte yavaş.
Bak kabul et. Oldum mu olmayacağım? Adam mısın adam değil misin?
Adamım.
Bak ah gene yalan. E demin olmaya çalışıyordun abi. Ayakkabı numaran kaç?
kırk iki.
Göster.
Görükmüyor.
Aha bak görükmüyormuş. Ona görünmüyor. Görükmüyor diye bir.
Ya altında numara yok.
Görünmüyor. Lan nerede kırk iki yazıyor?
Numara yok altında.
Ayakkabından numara bile o bile yalan ya.
Ya ben kırk iki olduğunu biliyorum ya.
Sen biliyorsun biz bilmiyoruz. İspatla.
Nasıl ispatlayayım? Altında hiçbir şey yazmıyor bunun.
E ne yapacağız şimdi? O zaman sen kırk ikiyi nereden biliyorsun?
E biliyorum, kırk iki numara istedim ya, verdiler.
Değil işte kırk iki yazıyor. kırk iki değil diyor. Ne yapacağız şimdi senden biz? Nasıl kurtaracağım mesela tüylere karşı?
Abi yalan değil.
Seni böyle yayınlamak istemem yani. İsim neydi?
Hakan.
Yalancı Hakan değil seni yayınlayamam ben şimdi. Ayıp olur. Nasıl kurtaracağız şimdi?
Abi yalan söylemedim. Beni tanıyan zaten tanıyor.
Bana değil kameralara söyle. Herkes seni izliyor şu an.
Beni tanıyan zaten tanıyor. Yalancı olmadığımı biliyor. Daha ne söyleyeyim ki ben?
Daha ne söyleyeceksin? Ağzına sağlık. Bir tane de şarkı söyle kapansın gitsin bu olay.
Şarkı söylemeyi bilmiyorum. Sevmiyorum. Sesim güzel değil.
Ya Hakan.
Sen yalancı değilsin tabii ki. Biz sana böyle çerez misali bir röportaj şakası yaptık. Tabii ki yalancı değilsin. Şu an şaka şaka Mustafa Karadeniz kameralarına kendini gösteriyorsun. Şu an seni Beyaz T V'de bütün Türkiye izliyor.
Haftaya Şaka Şaka programında daha güzel şakalarla sizleri bekliyoruz.
Sen de orada olacaksın mı?
Kesin.
Ne zaman haftaya?
Ne zaman?
Ne, ne zaman?
Cumartesi.
Saat kaçta?
Sekiz buçukta.
La sana helal olsun. Hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Haftaya çok daha güzel şakalarımız olduğunu söyle.
Haftaya daha çok güzel şakalarımız var.
Daha bomba gibi şakalar geliyor de.
Daha bomba gibi şakalar sizleri bekliyor.
Nerede?
Beyaz T V'de.
Program?
Cumartesi sekiz otuz.
Şaka şakada.
Şaka şakada.